Otobüste kek veriyorlar, uçakta vermediler yanına koyun.
Mr. Ezik.
Efendim?
Mr. Ezik. Ha? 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 Sen misin Ezik? Hangi otel?
Koyu kesimi. Mendilden mi damladın lan sen? He? Oğlum düşsene artık kuyruğumun sokumundan.
Kuyruğunun sokumuna değil, gerdanının lokumuna geldim. <laughs> Kazinodan hile yoluyla 500 bin lira indireceğiniz gibi bir duyum işittim. Eğer beni de ortak etmezseniz sizi hile yaparken kameraya alır, hepinizi etiketlerim.
Ya iyi de koy abi, biz o parayı pır...
Ya pırıl.
Ya pır pır.
Ama pır...
Ne pır pır? Pır pır ne?
Ne pırpır? What is pırpır? Mola. Gelin.
Gelin buraya çabuk. Otobüste gelseydik karşılaşmazdık.
Bakın la. Şimdilik pırıl mevzunu ayıktırmıyoruz. Zamanımız az. Bunlara da az biraz kazandırır sonra yollarız. Ne yapıyoruz? Gözler ileride, vücut dik, ağızlar sıkıca. Yallah. Okey. Al. Tamam koy iş yerine. Seni de alıyoruz şirkete. Ama sözümden çıkarsan şirketin iç tüzüğüne dayanarak tekmeyi yersin büzüğüne oğa göre.
Good people. <laughs> İyi o zaman gidelim de ekonomik darboğazından sıcak bir servet geçsin. <laughs> Buyurun. <laughs>
Minibüs bile ayarlamış hayvan çocuğu.
Bilo, bir tur versene.
Şişt. Bana bakın lan. Konuşmayın yolda, tamam mı? Sesiniz çıkmasın.
Otelimize hoş geldiniz. Ben Şebnem. Size ben yardımcı olacağım.
Vallahi mı?
Şebnem Hanım, güzelliğinizden ağzımda gül bitti. Aha.
Şebnem Hanım. Onunki ağzının suyundan bitti. Benim ise göynümün ortasından güneşe yükseldi. Yani anlayacağınız benim kök daha derin.
Resepsiyondan arkadaşlarım sizinle ilgilenecek. Akşam da kasinomuza teşrif ederseniz çok memnun oluruz.
İnşallah.
Gideruk değil mi? Ha?
Acı.
Geldin mi?
Geldim.
Ortağım, değil ağzınıza gül. Götünüze söğüt ağacı bitse var ya, bu kız yine size bakmaz.
Geri zekalı.
Ya bir dakika abi bey. Acık çağdaş olun ya.
Senin yüzünden kızı kaybettik. Şebnem!